Pusula T V'ye bir röportaj yapıyoruz. Birkaç sorumuz olacak. Ee, yerel seçimlerde hangi partiye oy verdiniz?
Evet, buyurun. O söylenmez.
Tamam, söylemeyin. Cumhurbaşkanlığı seçiminde kimi destekliyorsunuz?
Valla ekseriyet kime katılırsa biz de onu destekliyoruz.
Çoğunluk kime katılırsa ona.
Çoğunluk.
Heh. Peki e, kime katılacak gibi görünüyor?
Herhalde e, iktidar partisi gibi.
İktidar Partisi. Öyle. Yerel seçimlerde kime oy verdiniz?
Bana sor.
Tamam, kes. Kes.
Ya bu bende kalsa.
Tamam. E, Cumhurbaşkanlığı seçiminde kimi destekleyeceksiniz?
Şu an e, düşüncemi daha söylemedim, e, şey yapmadım, daha düşüncelerim pekişmedi. Kararsızım daha çok.
Yani sanırım yerel seçimde verdiğiniz partiyle orantılı bir şey olacak.
Orantılı sayılır.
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 Ben bu konularda konuşmak istemiyorum. Peki Cumhurbaşkanlığı seçiminde kime oy vereceksiniz? Yine konuşmak istemiyorum. Peki <laughs> e, yerel seçimlerde kime oy verdiniz?
C H P.
Peki e, Cumhurbaşkanlığı seçiminde kimi destekleyeceksiniz?
Şu an belli değil.
Belli değil.
Yerel seçimlerde daha vermedim.
Oy kullanmadınız.
Ben kullandım.
Cumhurbaşkanlığı seçiminde
Kullanacağım.
Kimi destekleyeceksiniz?
Erdoğan.
Recep Tayyip Erdoğan.
Şey verdim. Recep Tayyip Erdoğan vermiştim.
Peki Cumhurbaşkanlığı seçiminde kimi destekleyeceksiniz?
Bilmiyorum ki.
Karar vermediniz.
Yok, vermedim.
Yerel seçimlerde kime oy veririm? Ben M H P'liyim. Ben başka yere vermem. Evet, ben hiç fark etmez. Ben başka yere vermem.
Peki Cumhurbaşkanlığı seçiminde kimi destekleyeceksiniz?
Ha, Cumhurbaşkanlığı seçimini desteklediğim zaman partim nereye desteklerse oraya.
Yerel seçimlerde kime oy verdiniz? Hangi partiye oy verdiniz?
H D P'ye.
H D P verdiniz.
H D P'ye.
H D P.
H D P değil, H D P.
Halkların Partisi.
Demokratik Partisi.
Peki e, Cumhurbaşkanlığı seçiminde e, kimi destekliyorsunuz?
Demirtaş'ı destekleyeceğim. Selahattin Demirtaş.
Selahattin Demirtaş'ı destekleyeceksiniz. Peki.
Ben M H P.
M H P. Peki e, Cumhurbaşkanlığı seçiminde kimi destekliyorsunuz? Hangi adayı?
En iyi kim olursa o.
En iyi e, örnek.
Örnek olarak M H P'si şey yaparım ben.
M H P'nin adayını, Çatı adayını.
Evet. Evet.
Vallahi biz özel sektör çalışanıyız. Şimdi söylesek olmaz.
Tamam. E, peki Cumhurbaşkanlığı seçiminde kimi desteklemeyi düşünüyorsunuz?
O da aynı.
O da aynı.
Milliyetçi Hareket Partisi.
Peki e, Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde kimi destekliyorsunuz?
Ekmeleddin İhsanoğlu'nu destekliyorum.
AK Parti.
Cumhuriyet Halk Partisi. Peki e, Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde kimi destekleyeceksiniz?
Daha bir tespit yapmadık ya.
Tespit yapmadınız.
Yapmadık.
Düşünüyorsunuz.